Şimdi efendim arpa şehriyeli mercimek çorbası diyeceğiz. İçerisinde patates falan yok, havuç yok yani böyle birazcık şaşırtıcı yapacağız. Çünkü genelde çorba tarifler hep farklı olsun istiyorlar. Biz de böyle içinden azaltıyoruz, çıkartıyoruz, ekliyoruz. Kendi tariflerimizi yaratıyoruz.
Tabii canım, tabii ki.
Ben hep söylerim, her hanım kendi mutfağının şefidir. Mutfağa girdiğinde her hanım döktürür.
Evet.
Döktürür. Severek yaparsa tabii ki. Mutfak biraz sevgi işi.
Evet.
Sevmeyenler pek girmesin diyorum çünkü zor.
Evet.
Şimdi Serpil'cim soğanımı doğrarken ben de malzeme listesini sayıyorum. Arpa şehriyeli mercimek çorbası için 1 su bardağı kırmızı mercimek, 5 yemek kaşığı arpa şehriye, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, sıcak su, tuz, maydanoz ve pul biberle üzerine böyle tereyağıyla bir şenlendireceğiz efendim. Taçlandıracağız. Biliyorsunuz ki taçlandırma töreni önemli yani böyle sunum kısmı.
Tabii o çok önemli.
Hareketlendireceğiz yani. Sever misiniz sunumu böyle şık yemek sofralarını?
Tabii ki sevilmez mi?
Değil mi? Bak konuklarım da benim gibi efendim. Biz böyle böyle keyifliyiz. Serpil'cim ince ince o soğanları doğruyorsun böyle minik minik Serpil, minik minik bak.
Doğradım.
İnce ince kıyacaksın. Heyecanlanma, sakin parmağını kıyma. Kurban olurum sana. Ya bak bak.
Yok yok.
Bak kıyıyor.
Hayranım şöyle kadınlara yemin.
Arada götürme bak. Mustafa abi oradan izliyor.
Yok yok Nermin götür. Aa, soğan götürülür mü hayatım?
Sakın sakın. Sakın sakın.
Mustafa abi atıyor.
Yaktık mı altına? Ha, yaktık, yağımız ısındı. Hı, bu çok önemli. Bu arada saatin de çok havalıymış böyle.
Ha, seninki kadar olmasa da işte idare ediyor.
Aa, evet yakaladım yakaladım yakaladım. Bugün yok böyle avize küpeler falan. Bugün spor takılmışsın.
Yetişemedim.
Tamam. Bugün yetişemedi.
<laughs>
Tamam. Alıştık seni de öyle görmeye de ondan.
Aa, seviyorum, ne yapayım Nermin, biliyorsun işte.
Biliyorum biliyorum. Evet hemen aldık. Soğanımızı bir tık burada karamelize edeceğiz. Çünkü gerçekten kavrulmuş her şeyi çok seviyorum. Önden kavurma işlemi yapmayı çok seviyorum. Sanki daha böyle yemeklere lezzet katıyor.
Evet. Varsa kaşık bende.
Hemen sarımsağını da veriyorum.
Evet Hamiyetçim çorbamızı yapacak. Ben hemen veriyorum sana. Serpil ne yaptın yavrum?
Ama.
Kırma biraz.
Sarımsak ezdim.
Bir sezon daha
Tamam Serpil, karıştırmayacağım. Tamam elimi çek.
Vallahi
<laughs> Tamam yani.
bir sezon daha bizi götürsün.
kesinlikle aynen.
Serpil Hanım, ben karıştırsam acaba bir sıkıntı olur mu?
Vur Serpil, tutuyorum. Vur vallahi gidecek. Dur. Dur yavrucuğum.
Yok yok vallahi sarımsak ezdim.
<laughs> Mustafa abi ne?
Aşk olsun.
Önemli ama Mustafa Bey, yani olay o.
Olay vurma.
Yani anlıyor musunuz? Yani olay o.
Tabii. <laughs> Doğru söylüyor yani. Kızım bu lazım. Bak zaten emaneten duruyor.
Vallahi ben korktum, bir şey mi var dedim yani böyle.
Anam bütün her şeyi ifşa ettiler.
<laughs> Bir şey mi
Buyurun.
Espri yapıyorum ya.
var dedim diyor. Ne oldu diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ortanca 16 yaşında. En büyük de 19 oldu.
Maşallah. Başka artık yeter.
Maşallah.
Bak şuradakiler benim. Bunlar da bebeklik halleri. Çok masumlardı.
Maşallah.
Çok
Allah.
Bir zamanlardı.
masumlardı o zaman.
Bir zamanlar o.
Çok masumdu. Ben orada işte üçüncüyü doğurduğumda 25 yaşındaydım.
Oh, maşallah.
Vay vay vay. Ne çabuk geçti seneler. Acımasız.
Maşallah.
Gene kıdemli benim aranızda yani.
Yok ben...
Sizinkiler o zaman
Yo dört tane bende. İki kız iki oğlan var bende.
çok yokmuş yani. Bunu da kavuralım azıcık arpa şehriyemizi.
Sizinkiler kaç yaşında?
Benim en büyüğü 21 yaşında kızım.
Aa, en kıdemli benim.
Hı hı.
Üniversitede şu an.
Hı hı.
Oğlum 18, diğer
Bak fotoğraflar geliyor benim kızıcıklarımın. Ay canım yönetmenim verdi hemen şiko.
kızım gene 15, en ufağı 12.
Yavrularım,
Vallahi ya
Üçer yıl arayla.
evlatlarım.
ama güzel olmuyor mu Cumali Bey söylerken böyle benim evlatlarım hamiyet
En kıdemli benim abla vallahi.
Tabii ki.
ama güzel oluyor değil mi?
Evet, evet çok.
Allah hiç kimsenin evlat acısını göstermesin.
Bambaşka bir şey ya.
Evlat çok farklı, çok güzel bir şey.
İşte yapamıyoruz. Erkeksiz, kadınsız olmaz. İşte hep birlik beraberlik olmak gerekiyor.
Evet, tabii.
Gerçekten hayatınızdaki kadına sahip çıkın. İnanın kadınlar bulunmaz bir nimet. Bir evden kadın giderse o evde huzur kalmaz, neşe kalmaz.
Öyle.
Çünkü gerçekten evi ev yapan hanımdır. Vallahi Hamiyet çok güzel kavurdun kız.
Gerçekten mi?
Mis gibi oldu vallahi.
Bu mercimek çorbası mı oluyor yoksa?
Bu mercimek çorbası yapıyoruz ama içinde bak patates yok, havuç yok.
Olacak biraz daha.
Çok lezzetli, pratik bir tarif.
Soğan sarımsak kavurduk.
Hı.
Evet.
Sonra içine mercimeği attık, biraz kavurduk.
Hı.
Şehriyeyi attık, kavurduk.
Mis.
Sonra salça, değil mi? En son koyduk.
En son evet salçamızı koyduk.
Koyduk. Böyle bu hale gelince de tuzunu koyduk.
Baharatlarımızı üzerine yakacağız. Evet birazcık da bundan atıvereceğiz. Bunlar en son aşamada ama.
Evet şimdi.
Şimdi Serpil'cimden sıcak su rica edeceğiz. Sıcak suyumuzu da Serpil Kök verecek bize.
Düdüklüye koymadan bu böyle pişer mi? Uzun.
Pişecek pişecek bizim nasıl olsa şimdi ikinci yarıda bayağı uzun bir süremiz olacak. Reklam aralarında falan mis gibi pişer. Şöyle dökelim.
Bismillah.
Hamiyet'in elinden.
Evet.
Bakın sakın Nermin yaptı demeyin.
Benim tarifim.
Evet Hamiyet'in.
Yani Nermin falan yaptı demeyin.
Değmedi, değmedi elim.
Hiç öyle bir şey yok.
Değmedi elim. Hiç öyle bir şey yok.
<laughs> Sus.
Hiç.
Malzemeleri, her şeyi kendim.
Heh. Magazine söylüyoruz yazın. Hamiyet'in elinden mercimek çorbası.
Kendim getirdim evimden.
Heh.
Kendi tarifim.
Tabii malzeme hiç acımadı.
Yapıyorum.
Ne bulduysa getirmiş, kurban oldum.
Evet.
Sağ ol.
Aa, evden mi getirdin sen?
Balıkesir'den.
<laughs> Cumali sizin mutfaktan.
<laughs> Cumali bizi veriyor arada.
<laughs>
Cumali ne yapıyorsun?
Hayır, ben de espri yaptım ya.
Bu
Sizin evden çaldım.
Evden getirdin ya dedim.
bir espriydi. Bu bir espriydi.
<laughs>
Araya girdik. Evet efendim. Ne yaptı? Korona geçirdin mi?
Yok, geçirmedim elhamdülillah.
Ben geçirdim.
Nasıldı? Zor muydu?
Ben çocuklarımla geçirdim.
Hafif atlatanlar mı?
Eşim geçirmedi.
Hı.
Şehriyeyi kavurduk. Salçasını koyduk, tuzunu attık.
Tamam.
Ondan sonra başka ne koyduk? Tuz koyduk dedim.
Tuz koyduk.
Kaynamaya sıcak suyla bıraktık.
Şimdi buradan tereyağısını da yakalım. Bakın efendim, Hamiyet'in elinden mercimek çorbası.
Ömrünüzde böyle çorba yemediniz.
Ha, vallahi güzel oldu. Ha. Vallahi güzel oldu.
Emrah çektin mi? Bunu götürüyorum.
Ya güzel günlerdi ya.
<laughs> Ben başlayayım mı enginarlı pilava?
Tamam, şunu verelim. Kapatabiliriz ocağımızın altını.
Ben yardım edebilirim.
Doğrama şeyleri falan.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle pul biberimizi de verdik, tereyağımızla karıştırıp. Aman ya Rabbim, lokum tadında efsane. Son anda da şunu veriyorum efendim. İnce ince kıydığımız maydanozu. Ama son anda tam çorbanız piştiğini hissettiğiniz anda rondodan geçirmiyorsunuz.
Ama lütfen buna çok dikkat edin. Çok kesiyor.
Aslında şöyle baktığınızda ezogelin çorbasını da anımsatıyor. İri iri kaldığı için içinde. Serpil görmeden şöyle sileyim, biraz ocağa döküldü. Yok temizledim tamam ben.
Aşk olsun.
Temizledim. Heh, tamam.
<laughs>
Korkuyorum Serpil'den artık.
Valla biz de korkmaya başladık.
Maaşıma zam, işime son.
Aşk olsun.
Al.
Hayır, espri yapıyorum. Ya şey, bir dizi
He.
Hamiyetime su ver.
vardı.
Ver kapağı.
Hapishane şeyinde böyle diktatör var ya, aynı sizi ona benzetiyorum ya.
Ay Allah razı olsun.
Baksana ne dedi, ne dedi? Bir daha söyle Cumali Bey.
Allah razı olsun.
Ama
Bak bak ne dedi Cumali Bey? Bir daha. Hapishane Serpil'i kime benzetiyor?
dedim ki Serpil Hanım'ı ismini unuttum o dizide.
Hı. Bak hapishane.
Görünce böyle şey gerçekten.
Mustafa abi iyi dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.